Evet. Görüyorsunuz Karasu kanalı. 37 kilometrelik Hatay'ın en büyük kanalı. Aslında buna kanal dememek gerekiyor. Bir suni nehir. Karasu'dan, Hamişler Köyü'nün üstünden, Narlıhöbür'den, Karasu'dan suyu alacak. Bu kanal dolusunca Reyhanlı Barajı'na gidecek. Gördüğünüz gibi betonlama çalışmaları devam ediyor. Bugün Ömer Erdal Çelik, İl Başkan Yardımcımız ve teşkilatımızla beraberiz. Arkadaşlar zaten diğer taraftalar ama onlar gelemediler. Hem çamur hem de su ve görüyorsunuz yağmur yağıyor.
Bir dönüp arabaları gösterebilirsiniz.
Yağmur yağıyor ondan sonra ama biz yağmur yağmasına rağmen buradayız. Sucu Köyü'nün kenarındayız. Betonlama çalışmaları bir taraftan devam ediyor. Diğer taraftan kazı çalışmaları devam ediyor. Allah nasip ederse bakanımızın da söz verdiği gibi Mayıs 2023'te bu kanalı, 37 kilometrelik kanalın açma ve betonlama çalışmalarını tamamlayacağız ve suyu Allah nasip ederse Reyhanlı Barajı'na akıtacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim mahcup eylemesin. Amin. Biz her zaman söylüyoruz. Yaparsa AK Parti yapar. Yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Buradan bütün Hatay'a, Türkiye'ye selam ediyoruz. Su hayattır. Su petrolden daha değerlidir.